Merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop'ta Camera Raw Filter ile fotoğraflarımızı nasıl düzenleyeceğimizi göreceğiz. Şimdi burada seçtiğim fotoğraflar var. Örnek fotoğraflar. Bunların bir tanesiyle başlayalım. Fotoğrafımızı Photoshop'ta açıyorum. Fotoğrafımızı açtığımız zaman Filter'dan Camera Raw Filter seçeneğine gelebiliriz veya kısa yolu Shift Ctrl A. Camera Raw Filter çalıştırdığımız zaman karşımıza böyle bir pencere geliyor. Ayarları yapacağımız. Şuradan tam ekranın haline getirebiliriz. Şimdi bu pencerede neler var? Bize neler sunuyor? Kısaca onlardan bir bahsedeyim. Şu sağ kısımda uygulayacağımız etkilerin hangi alanları olacağını ayarlayabileceğimiz kısımlar var. Şurada çalışmamızın önceki ve son halini görebileceğimiz kısım. Burada da ayarlarımız mevcut. En üstte gördüğünüz gibi histogramımız var. Burada histogram bize baktığımız zaman fotoğraf hakkında biraz bilgi veriyor. Şöyle üzerine fareyle hareket ettirdiğim zaman bakın whites, highlights, exposure, shadows ve blacks. Sol taraf siyah, sağ taraf beyaz gibi düşünün. Bu fotoğrafta koyu tonlar daha hakim. Beyaz tonlarda da bir kısım var. Şu kısımlar mesela beyaz. Orta tonlar çok az kalmış. İlk başta bu ayarı biraz dengelememiz lazım. Basic kısmını açıyorum. Şimdi exposure'ı yükselttiğim zaman bakın şu üst histogramında hareket ettiğini göreceksiniz. Sağa doğru çektiğim zaman ne oluyor? Siyah kısımlar aydınlığa doğru kayıyor. Şöyle. Ama bunu tek başına şu şekilde artırmak, mesela motosikleti görmek istiyorum. Bunu şöyle iyice artırırsam bu sefer ne oldu? Arka taraflar patladı. Burada da göreceksiniz highlights, yani parlak kısımlar çoğaldı. Buna hiç ellemeden de şu şekilde yapabiliriz. Şimdi sadece highlights kısmı, arkadaki kısımlar. Bu kısımlarda değil sıkıntımız, bizim sıkıntımız karanlık kısımların çok olması. Shadow ve Blacks. Shadow'u biraz artıralım. Bakın şöyle. Karanlık kısımların renginde değişme oluyor. Mesela şurası, şu bölgeler. Shadow'u artıralım. Motosiklet daha bir ön plana çıktı. Blacks kısmını da artıralım biraz daha. Bakın iyice ön plana çıkmaya başladı motosiklet. Şöyle yaklaşalım. Şimdi bunun bize bir dezavantajı var. Bunu artırdığımız zaman tabii ekstra detay geliyor. Fakat görüntüde de noise oluşabilir. Yani kirlilik oluşabilir. Ona da dikkat edeceğiz.
Şöyle. Şimdi hemen bir önceki hali ve şu anki haline bakalım. Şuraya sağ tıkladığınız zaman burada nasıl görmek istiyorsunuz, hangi düzende, işte önceki sonraki, dikey mi yatay mı dursun. Şöyle. Önceki hali, sonraki hali. Şimdi şöyle bakalım. Bakın beyaz kısımlarda aşırı bir patlama yok. Fakat motosiklet görünür hale geldi. Peki beyaz kısımlar yani white, highlight, bunlarla oynama yapalım biraz. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Highlights'ı artıralım. Bakın görüyorsunuz evin duvarı aşırı bir şekilde parlamaya başladı. Kısarsak da bu sefer şuraya bakarsanız fotoğrafta hiç beyaz renk yok gibi. Yani beyaz dengesi kayboldu. O kısım şöyle hafif az da olsa olabilir. White kısmında da yine bakın arka taraftaki şu kısımlar koyulaşıyor. Burada whites'ı artırmak biraz daha fotoğrafa canlılık verdi. Özellikle şu motosikletin de parladığını görüyorsunuz whites'ı yükselttikçe. Bunu kullanabiliriz. Hem zaten arkadan güneş vuruyor. Buranın biraz parlaması da daha doğal bir görüntü sunacaktır bize. Şimdi burada fotoğrafımızda beyaz ayarı yapmamız gerekiyor. Şurada white balance dediği kısım. Auto'ya tıklarsak Photoshop kendisi otomatik bir ayar yapacak. Tıkladım, bakın hafif sararttı şu kısımları. Onu da şuradan anlayabilirsiniz. Temperature sıcaklık. Sağa doğru sıcak, sola doğru soğuk oluyor fotoğraf. Burada da tintte de renk oynatıyor bir miktar. Şununla da white balance'da da şuna tıklarsanız damla aracına beyaz bir noktaya tıklarsanız o noktaya göre fotoğrafı beyaz dengesini yapıyor. Şimdi buraya tıkladım. Bakın tıkladığım noktaya göre bir beyaz ayarı yaptı. Beyaz olmayan bir yere tıklarsam ne olur? Bakın bu şekilde bozuluyor. Şuraya tıklayayım. Şöyle yapıyor. Yani sizin tıkladığınız noktayı beyaza yakınlaştırmaya çalışıyor rengi. Şimdi kırmızıya tıkladığım zaman yeşil kattı içine. Sarıya tıkladığım zaman mavi kattı. Bunda en iyi sonuç şöyle beyaz olduğunu bildiğiniz bir yere tıklayarak beyaz dengesini yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde de oluştu. Şimdi burada neler var? Şu kısım ışık ve ay karanlıkla ilgili. Tekstür dediğimiz kısımda da şöyle yaklaşalım biraz. Bunu artırdığımız zaman bakın görüntü biraz netleşiyor gibi. Yani detayları artırıyor. Şöyle uzaktan bakalım. Biraz da hatta hani HDR efekti gibi de düşünebilirsiniz. Şöyle bunu artırabiliriz. Clarity'de de yine detayları artırıyorsunuz. Şu şekilde biraz bunu da artıralım. Dehaze'de de sisi kaldırıyor.
Yani şöyle yaparsanız bakın fotoğrafta bir sislenme oldu. Çoğaltırsanız da iyice contrast artırıyor. Bunu çok hatta hiç oynamayalım bile. Şu haliyle fena değil. Şimdi şu basic kısmını kapatalım. Renkle ilgili ayarları göstereyim. Color Mixer var. Burayı açtığınız zaman Hue, Saturation ve Luminance ayarları var. Ve All diye bir seçeneğimiz var. All'da da bu üçünün alt alta gösterilmiş hali. Şimdi burada mesela kırmızı tonlar. Sağa doğru yaparsam turuncuya doğru kayacak. Bakın motosikletin rengini görüyorsunuz. Kırmızıydı, turuncuya doğru kaydı. Bunu değiştirmem şu şekilde. Orange diyor. Mesela orange turuncu olan, mesela şuralar turuncu sinyalleri. Bunu değiştirirsem bakın turuncu tonundaki olan kısımlar. Bu duvarlar da turuncu tonlarındaymış. Rengi değişti. Sola çekersem iyice kırmızılaştı. Bunları buradan tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Ya da şöyle yapabiliyorsunuz. Buradaki simgeye tıkladığınız zaman tıkladığınız noktadaki rengin ayarını değiştiriyor. Mesela gökyüzü. Şu mavi kısım tıkladım. Bakın sağa çekiyorum. Sola çekiyorum. Renk değişiyor. Tabii gökyüzüyle birlikte şuradaki kısımların da rengi değişiyor. Burada siz bölgesel bir yerin rengini değiştirmek istiyorsanız onun için şu sağ taraftan adjustment'la, yani fırçayla boyayarak yapabilirsiniz. Şimdi onu biraz daha sonra gösteririz. Şurayı sıfır yapalım. Yine ilk hali ve sonraki haline şöyle bir bakalım fotoğrafların. Bakın ilk halinde şu kısımda detaylar neredeyse hiç yoktu. Motosiklet bayağı bir ön plana çıktı. Tekrar eski haline gelelim. Şöyle. Color Mixer ile bu şekilde renk değiştirebiliyorsunuz. Optics ile eğer işte çekerken balık gözü lens kullandıysanız onunla ilgili şöyle ayarları yapabilirsiniz. Biraz değiştirerek sıfıra getirelim. Geometri kısmında fotoğrafın çektiğiniz fotoğraf tam düz değilse onu buradan dikey, yatay ve hem yatay hem dikey veya şuradan kendiniz çizerek dengeleyebiliyorsunuz. Bu fotoğrafta herhangi bir şey yok. Hani konumsal olarak bir eğiklik yok. Efekt kısmında mesela vignette var. Bunu şöyle fotoğrafın kenarları bakın karardı. Eksiye çektiğim için siyah. Artıya çekersem de parlama efekti veriyor. Şöyle biraz çekerek şu köşeleri karartabilirim. Güzel gözüktü. Burada yine renkle ilgili ayarlar var. Şurada detay kısmında Sharpening yani keskinleştirme. Bakın artırıyorum. Fakat bunu kullandığım zaman ne oldu? Çok fazla kirlendi fotoğraf. Noise ekledi. O yüzden bunu pek de kullanmamıza gerek yok. Noise Reduction ise ne demiştik? Kirliliği temizliyor. Mesela şu kısımlar bakın biraz daha pürüzsüz hale geldi ama bu da tabii netliği götürüyor. Şimdi şöyle bakalım. Şu göz işaretine tıklayarak da bu yaptığınız ayarların ne sonuç verdiğini görebiliyorsunuz. Şimdi tıkladım. Böyleymiş. Tıkladım. Şu şekilde geldi. Şöyle. Fena değil aslında. Şöyle küçülteyim. Yani çok fazla netliğini bozmadı ama temiz bir görüntü verdi. Evet, bu şekilde. Yine şuradan da mesela basic göze tıkladım. İlk hali böyleydi, eski hali. Yukarıdan histograma da bakarsanız siyah kısmı çok fazla yoğun. Elimi kaldırdım. Şu şekilde bir denge oldu. Yine baktığım zaman şurada mesela beyaz kısmında şu evin şu yan şu duvarından dolayı bir yükselme var. Beyaz rengin yoğunluğu aynı tonda. Yani ona yapacak bir şey yok bu fotoğrafta. Şimdi OK dediğimiz zaman bu fotoğrafla işimiz bitiyor. Ve yaptığımız değişiklikler uygulandı. Şimdi bir diğerini açalım. Şu fotoğrafta da hızlıca göstereyim. Burada da baktığınız zaman şuradan histogramı açalım. Bakın siyah kısımlar çok yoğun. Beyaz kısım neredeyse yok denecek kadar az. Orta kısımda yine dengeli bir dağılım var ama ağırlık siyahta. Yine filter'dan camera raw filter açıyorum. Burada tahmin edeceğiniz gibi siyah kısımlarla yine oynama yapacağız. Şu kısmı biraz ortaya kaydıracağız. Orta tonlarda var bir şeyler. Beyaz kısımda hiçbir şey yok. Bunu şuradan şöyle de yapabiliyorsunuz. Fare üstüne getirdiğiniz zaman bakın simgesi değişiyor. Mesela blacks. Aynen şuradaki blacks'i sağa sola çekmek gibi buradan tutup bunu böyle artırdığınız zaman bakın şu kısımlar biraz parladı. Diğeri neydi? Shadow. Blacks. Shadow kısmı şurası. Bunu tutup sağa çekiyorum. Bakın detaylar gelmeye başladı. Şöyle. Çok aşırı da yapmayayım. Biraz detay elde edecek kadar yapsam olur. Bakın hiç görmediğimiz detaylar aslında fotoğrafımızda kayıt edilmiş. Bunun bilgisi var. Biz burada onları biraz daha gün yüzüne çıkartmış olduk. Biraz contrast ekleyebilirim. Exposure Hafif artırabilirim. Şimdi highlights şu kısım zaten çok şöyle az bir nokta. Bakın değiştirdiğim zaman o kısma parlaklık veriyor. Zaten genel olarak karanlık bir kısım o fotoğraf olduğu için alt kısım, burayı parlatmaya gerek yok. Hatta şöyle biraz karartabiliriz bile. Ortamın şeyine uysun, karanlığına. Şuradan Color Mixer'den şu gökyüzünün rengin tonlarıyla oynamak istersek yine şuna tıklayalım. T harfiyle de kısa yolunu kullanabilirsiniz. Şuraya tıkladım gökyüzüne. Bakın tonunu değiştirebiliyorum. Daha böyle kırmızı yapabilirim. Üst tarafa tıklayıp biraz daha kırmızı tonları verebilirim. Şurada uçan kuşlar var ama hani kuş olduğu da belli olmuyor pek. Onları mesela temizlemek istersek şurada Spot Removal var. Bunu tıklıyorsunuz. Kuşların üstüne tıkladığınız zaman şuradaki görüntüyü buraya aldı. Mesela tıkladım. Şimdi şuradaki görüntüyü buraya aldı otomatik olarak. Tıkladım. Buradaki görüntüyü buraya aldı. O kuşu sildi. Bunu da yine istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Eğer hani düzgün bir temizleme işlemi yapmazsa. Şimdi burada şu direk mesela tam düz durmuyor. Geometri kısmından ben bu direğe göre fotoğrafın düzenlenmesini istiyorum diyelim. Şuradaki çizme aracını aldım. Şöyle tıkladım. Aşağı doğru tam direğin üzerinden çizgimi çektim. Bir tane daha çizelim. İki tane çizdim. Şimdi şöyleydi. Şu hale geldi bakın. O direkleri tam düz olacak şekilde ayarladı direklere göre. Baktığım zaman da diğerleri de artık düz bir konuma gelmiş oldu. Şimdi bu fotoğraf üzerinde ne yapabiliriz? Detay kısmına gelip biraz keskinlik ekleyebiliriz. Hatta şöyle yapalım. Şimdi keskinlik çok artırdığım zaman şu kısımlar bozuluyor. Şöyle yapalım. Şu kısımlara keskinlik eklemek istiyorum diyelim sadece. Fırçamı alıyorum. Şurada bakın ama önce bir sürü ayar var. Bunları sıfırlayalım. Şurada da fırça ile ilgili ayarlarım var. Boyutu, yumuşaklığı, flow, işte takibi, destini uygulayacağı şeyi düşünebilirsiniz. Yani opacity gibi düşünebilirsiniz. Sağ tuşla şöyle boyutunu değiştirebiliyorum. Mesela şu kısmı tıkladım. Bakın buraya bir nokta oluştu. Şu kısmı boyadım. Bunu şöyle de görmek için şöyle yapalım. Mesela exposure'u artıralım. Bakın o kısım parladı aşırı derecede. Benim boyadığım kısım. Peki bu kısımda mesela silme işlemi de yapabilirim. Silgiye tıklayıp şu kısımları silersem Mesela sadece burayı parlatmış oldum. Peki bunun haricinde ekstradan başka noktalar da eklemek istersem şu artı tuşuna basarak yeni noktalar ekleyebilirim. Şurayı sıfıra çekelim. Ne yapacaktım ben buraya? Keskinlik vermek istiyordum. Şuradan sharpness'ını artıralım. Saturation'ı da artıralım biraz. Daha kırmızı olsun. Mesela şu kısmı biraz karartmak istiyorum. Çok parlıyor burada, göze batıyor. Onun için de şöyle yapalım. Artıya basalım. Şimdi boyutunu küçülteyim. Şu kısmı boyuyorum. Şu parlaklığın olduğu kısmı. Şimdi bunun ışığını biraz keselim. Hatta bunun bakın alt taraf gri, burada renk var. Saturation'ı da azaltarak, nerede? Saturation azaltarak orayı da gri haline getirebiliriz. Şöyle. Şimdi şöyle büyüteyim fırçamı. Şu kısmı silelim. Tekrar fırçaya gelip şöyle büyütelim. Şurayı boyayalım. Üst kısmı fazla boyadık. Orayı da silelim. Şöyle. Şuradan şöyle ayarına bakalım. Tamam. Şimdi bu fotoğrafın da şuraya geçelim. İlk hali ve son haline bakalım. Bakın burada hiçbir detay yokken burada bayağı insanların, araçların, taşıtların olduğu tüm detayları görebiliyoruz. Buna da okey diyelim. İkinci fotoğrafımızda. Şimdi diğer fotoğrafa geçelim. Şu. Burada da biraz daha renklerle oynama yapacağız. Şimdi buna baktığımız zaman histogramında siyah kısmı yok gibi, beyaz kısmı da yok gibi, fakat orta tonlarda, yani dengeli sayılabilir. Hafif sağa ve sola yaydığımız zaman, yani kontrastını biraz artırdığımız zaman daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Hatta direkt şöyle sadece kontrastla deneyelim. Bakın kontrastı artırdığımız zaman sağa sola biraz kayıyor. Şöyle yapalım. Highlights'ı artıralım. Whites artıralım. Parlasın biraz. Histogram sağa kaydı. Shadow'u biraz kısalım.
Blacks'i de biraz kısalım. Şöyle kontrastımız iyice arttı. Bakın sadece şunları değiştirerek bile fotoğraf çok daha canlı bir hale geldi. Şimdi burada renk kısmına girelim işin. Şöyle yapalım. Color Mixer'e gelelim. Şuradan simgemize tıklayalım. Mesela buğday taneleri, başakları tıkladım. Üzerine sola çektim. Daha bakın böyle kırmızıya yakın tonlarını verdim. Daha güzel bir görüntü oldu. Mesela gökyüzüne tıklayalım. Daha turkuaz. Mesela biraz turkuaza yakın bir renk. Ağaçların rengini değiştireceğiz. Tıkladım. Şöyle sağa doğru çekiyorum. Daha canlı, doygun yeşiller oldu. Şu arka kısımları da. Şimdi bakın şu kısımla şurası birbirine yakın tonlarda olduğu için gökyüzünü de etkiledi. Onu geri alalım o işlemi. Burada mesela siyah olan arabamız var. Şimdi şöyle baktığımız zaman beyaz olan kısımları da, yani şöyle diyelim, hani beyaz dengesini ayarlayacağız. Bulutları kullanarak ayarlamaya çalışabiliriz. Şöyle tıklayalım. Bulutlar üzerinden beyaz dengesini oluşturalım. Şimdi şu kısmı kapatalım. Daha doğrusu şu aşağıdan biraz dehaze'i artırabiliriz. Yine texture hafif verebiliriz. Gradient tool'u aldım. Şunu da göstermiş olayım. Şöyle bir mesela yukarıdan aşağı doğru çizdim. Bakın bu ne yapıyor? Yeşilden kırmızıya doğru bizim burada yaptığımız, şöyle geri alayım. Hatta şöyle çoğaltayım ya da yaptığımız şuradaki değişikliği maksimumdan minimuma doğru uyguluyor. Ben burada ne yaptım? Pozlamasını düşürdüm. Pozlamanın mesela 3, tam 3 diyelim hatta. Şöyle 3 yapalım. Eksi 3. 3 eksi 3 0 oldu. <laughs> Eksi 3 yaptım. Şu nokta pozlamanın eksi 3 olduğu nokta. Bu nokta pozlama 0. Ortada da pozlama eksi 1,5. Yani bu şekilde geçişli bir işlem uyguluyor. Şöyle pozlamayı biraz artıralım. Mesela şu kısmın karanlık olması fena da durmadı. Burada yine renkle ilgili oynama da yapabiliriz. Şöyle. Sadece üst kısımların rengini değiştiriyorum bakın. Gökyüzünün rengini. Şöyle yapalım. Saturation'da mesela solgun veya daha renkli hale de getirebilirim. Yine aynı şekilde şu aşağıdan şuraya doğru çizeyim.
Mesela burada ne yapabiliriz? Şu ayarları az önceki yaptığımız ayarlara göre yapıyor. Şurayı sıfırlayalım. Farklı bir şey deneyelim. Mesela bakın renk geçişi yapabilirsiniz. Şu şekilde. Veya şu kısımları daha detaylı hale getirebiliriz. Ön kısımları veya şöyle azaltarak biraz daha detaysız hale getirebilirsiniz. Şunlara bakalım. Şöyle bakın şurayı mesela sharpness'ı çektiğimiz zaman şu kısmı bulanıklık vermiş gibi oldu. Hatta bunu şöyle biraz çoğaltalım. Yukarı doğru. Şöyle olsun. Burada da hani şu noktaya odaklanmış gibi yapabiliriz. Şöyle bunu çekerek iyice yukarı. Arabanın olduğu kısımlar net olacak şekilde kalsın. Şu kısımlardan yanlışlıkla buraya da tıkladım. Şunu silelim. Şu kısımlara bir bulanıklık vermiş oldum. Arabanın olduğu kısım net. Tekstürü de azaltalım iyice. Bunun da yine ilk hali ve sonraki haline şöyle bir bakalım. Bakın ilk hali ve sonraki hali arasında bayağı bir fark oluştu. Bunu da kaydedelim. Şöyle bir görselim var. Son olarak bir de bunun üzerinde biraz bir şeyler yapalım. Sonra dersimizi bitirelim. Bunu da özellikle seçtim. Bakın şurada hani çekerken yamuk çekmişim ben bu fotoğrafı. Onu hem kendisini nasıl düzelttiğini görelim. Şuradan geometri kısmından gelelim. Yatay olarak tıklarsanız bakın yatay düz olacak şekilde ayarladı. Dikeye tıkladım. Bakın yatayla dikey arasında biraz fark oldu. Şimdi yatayda şu noktayı referans aldı büyük ihtimal. Ama bakın şurası çok düzgün değil. Dikeyde şurayı da düzgünleştirmeye çalıştım. Hem yatay hem dikey dersek de bu şekilde. Şöyle arasındaki farklara bakalım. Şunda da yine ne yapıyorduk? Kendimiz oluşturuyorduk. Nasıl düzgün gözükmesini istiyorsak. Yani şöyle bir çizgi çekelim. Mesela yatayda da çekelim o çizgiyi. Şuraya. Sonra bir tane de şuraya çekelim.
Bıraktığım zaman düzeltti. Şimdi şöyle şu ve şuna bakalım. Çok bir fark yok gibi, birbirlerine benziyorlar. Bunu kullanabiliriz. Bu görsele baktığımız zaman yine nasıl beyaz kısımları yok denecek kadar az. Ama bu fotoğrafın çekildiği zaman hani buraya çok gün ışığı vurmamış olabilir. Bu şekilde olması da normal aslında. Fakat yine de biraz oynayarak, neden hiçbir şey değişmiyor? Şeyi almışız, fırçamı almışım. Şuraya gelelim. Basic'ten biraz mesela exposure'u artıralım, pozlamayı. Daha böyle hani gün ışığında çekilmiş bir hale aldıralım. Şuradaki detayları getirmek için bakın şuralar, yaprakların olduğu kısımlar bayağı karanlık. Shadow artırıyorum. Çok fazla beyazda detayların da kaybolmasını istemiyorum. O yüzden aşırı da artırmayacağız. Biraz böyle sıcaklığını artırıp daha böyle gün ışığı havası verebiliriz fotoğrafımıza. Şunu göstermedim. Mesela şunu da göstereyim. Eğriler kısmında da yine koyu kısımlar ve aydınlık kısımlar. Bakın bunda mesela şu aydınlık kısımları tutup aşağı çekersem bakın o aydınlık tondaki olan kısımların rengini azaltmış olduk. Yukarı kaldırırsam ne oluyor? Yine bir parlama. Bunu buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Shadow artırıp highlights'ı şöyle biraz azaltabiliriz. Şimdi yine buna bakalım. Eski hali ve yeni hali arasında. Şöyle tekrar eski haline getirelim. Şimdi detay kısmından biraz keskinlik verebiliriz. Renk olarak yine deneyelim bakalım. Mesela ağaçların yapraklarını nasıl renk değiştirebileceğiz? Bakın şöyle sola çektiğimiz zaman daha sıcak bir renk oluyor. Sağa çektiğimiz zaman yeşilin tonu daha maviye yakın tonlara kayıyor. Mesela içerisinin ışık rengi şöyle değiştirebiliriz. Şöyle biraz daha kırmızımsı olsun. Turuncuya yakın. Şu pembe rengi biraz artırabiliriz.
Evet, fena olmadı. Yine şöyle bir öncesi ve sonrası yapalım. Şu kısımda biraz detaylar kayboldu gibi. Mesela o kısmı şimdi şöyle yapalım. Radial filter'la. Şuraya radial filter'ımızı ekleyelim. Bakın bu benim son yaptığım ayarlarla çalışıyor. Ben ne yapmıştım az önceki fotoğrafımda? Buğday başaklarını bulanık hale getirmiştim. Bu da şu iç kısmında bulanık hale getiriyor. Ben mesela şu kısma odaklanmışım, dış kısımlar bulanıkmış gibi göstermek istiyorum. Şuradan invert'e tıkladığım zaman dışarısına uyguluyor, bu kısmı uygulamıyor. Yani ters çevirmiş olduk. Şöyle yapalım. Hatta dış kısmını karartalım biraz. Şuradan bir ekleyelim. Şöyle. Renk olarak da biraz da canlılığını solduralım. Tamam. Çok yaklaştık. Şöyle olsun. Evet. Şimdi bakalım iki fotoğraf arasındaki farka. Evet. Oldukça güzel oldu. Tabii siz de yine burada kendiniz istediğiniz gibi ayarlamaları yapabilirsiniz. Evet. Bir sonraki derste görüşürüz.